Pirana markasından 12 volt akülü vidalama seti 550 liralık fiyatı olacak. Erkek kapüşonlu mont içi polarlı bir ürün, medium large x large bedenlerde fiyatı 400 lira olacak. ABS valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy 730 lira, orta boy 630 lira ve kabin boy da 530 liralık fiyata sahip. Pirana markasından dekupaj testere 2 yıl garantili, fiyatı 500 lira. Araç için eksi 37 derece radyatör antifrizi 3 litrelik 100 liralık fiyatı var. Bayan yarım fermuarlı polar small medium large x large bedenlerde 150 lira fiyatı. Aprilla'dan şarjlı vidalama seti 55 parçalık bir ürün, 2 yıl garantili, fiyatı 400 lira. Pirana markasından darbeli matkap 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı var. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. 55, 50 ve 45 santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı 40 lira. Pirana markasından avuç taşlama 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Takım çantası geliyor arkadaşlar, fiyatı 90 lira. Bayan alt pijama small, medium, large, x large bedenlerde 140 lira fiyatı. Kiwi salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi 250 lira fiyatı var. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. 120 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kiwi çay makinesi 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün, 2 yıl garantili 900 lira fiyatı. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün, bambu kapaklı ve bambu altlıklı 100 liralık fiyatı var. Kiwi markasından yumuşak köpek göğüs tasması geliyor. Small, medium, large bedenlerde farklı renk ve desenleri mevcut, 140 lira. Kilim geliyor arkadaşlar, 80'e 150 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı 160 lira olacak. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi 2 yıl garantili bir ürün, 3500 lira fiyatı. Aprilla'dan erkek bakım seti 7 aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. 2 yıl garantili 440 liralık fiyatı var. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün, 50'ye 70 cm ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut, 60 liralık fiyatı var. Emaye çaydanlık takımı üst demlik 1 litre, alt demliği de 2.20 litre kapasiteli, fiyatı 500 lira olacak. Aprilla'dan şarjlı vidalama seti 55 parçalık bir ürün, 2 yıl garantili, fiyatı 400 lira. Singer'den dikiş makinesi geliyor arkadaşlar. 2 yıl Singer garantili bu ürün, 6500 liralık fiyatı var.
Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar. 2100 liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. 760 liralık fiyatı olacak. Tek kişilik yorgan 155'e 215 cm 280 lira. Çift kişilik yorgan 195'e 215 cm 350 lira fiyatı. Kapaklı hazneli rende geliyor arkadaşlar. Saklama kabı olma özelliği de mevcut bu ürünün. Ana gövdeye bağlı şeffaf kapağı da var. 60 liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan tıraş makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. 240 liralık da fiyatı olacak. Cam yağlık tik tak kapaklı bir ürün, 500 ml kapasiteli, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 25 lira. Bayan yarım fermuarlı polar small medium large x large bedenlerde 150 lira fiyatı. Cam sunum kasesi geliyor, 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Sinbo elektrikli çay makinesi 800 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Pirana markasından ambiyans ışık geliyor arkadaşlar. Kumandalı bir ürün, 300 liralık fiyatı var. Araç için eksi 37 derece radyatör antifrizi 3 litrelik 100 liralık fiyatı var. SEK 4 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi mevcut. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili 8500 lira. Kazıklı bahçe fiskiyesi Kiwi markasından geliyor. 2 yıl garantili bir ürün, 55 liralık fiyatı var. Kiwi markasından çay makinesi 2 yıl garantili bir ürün, 600 liralık fiyatı olacak. Cem'den kapaklı balık ve gözleme tavası 30 cm arkadaşlar, bu ürünün çapı 250 liralık fiyatı var. 6 parça saklama kabı seti geliyor. 80 liralık set fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Kiwi markasından bahçe sulama tabancası seti 140 liralık fiyatı var arkadaşlar bu ürünün. Pratik basmalı rondo 700 ml kapasiteli kaydırmaz alt tabanı da mevcut, 150 liralık fiyatı olacak. Yaylı yatak geliyor 160'a 200 cm ebatlarında 30 iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut, 5300 lira fiyatı. Taç markasından Bella döküm tava 26 cm ebatında 350 lira fiyatı. Lava markasından döküm basık tencere 28 cm 1200 lira fiyatı. Borosilikat demlik geliyor 1 litre kapasiteli metal süzgeçli bir ürün, 220 liralık fiyatı var. Bayan sporcu bustiyer small medium large x large bedenlerde 90 lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large x large bedenlerde 120 liralık fiyatı var.
Pierre Cardin kıl temizleme makinesi 2 yıl garantili, fiyatı 80 lira olacak. Bambu yastık 50'ye 70 cm ebatlarında 140 lira. Oyuncu masası geliyor, 1300 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kiwi markasından dalgıç su pompası geliyor, 950 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Oyuncak güzellik ve inşaat seti fiyatı 250 lira. Sızdırmaz cam yağdanlık 550 cc'lik bu ürün 25 liralık fiyatı var. Kiwi evcil hayvan katlanabilir çift kase, farklı renkleri mevcut, 70 lira fiyatı. Renkli oval kase geliyor arkadaşlar, fiyatı 30 lira. Emaye pişir sakla tencere 18 cm arkadaşlar bu ürün 220 lira fiyatı. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her birinin adet fiyatı 15 lira olacak. Kiwi markasından evcil hayvan lazeri geliyor. 30 liralık adet fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Rock markasından çok amaçlı mutfak makası geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı 30 lira. Pirana markasından darbeli matkap 2 yıl garantili bir ürün 500 liralık fiyatı var. Pierre Cardin markasından epilatör 2 yıl garantili bir ürün 400 liralık fiyatı olacak. Sayaçlı atlama ipi gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira. Pierre Cardin'den epilasyon seti 2 yıl garantili bir ürün 440 liralık fiyatı var. Ayaklı tatlı kasesi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 35 lira. Lav markasından cam kase geliyor. Adet fiyatı 19 lira olacak. Kiwi'den 3 kollu döner fiskiye gelecek arkadaşlar, 180 liralık fiyatı var. Piranha'dan 1+1 hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı 180 lira. Ayaklı cam meyvelik 19 cm arkadaşlar, 100 liralık fiyatı var. Oyuncak mini iş makineleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira olacak bu ürünlerin. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi standart bedende 180 lira fiyatı. Bayan kısa tight small medium large x large bedenlerde fiyatı 80 lira olacak. Porsiyonluk güveç seti altılı set olarak geliyor arkadaşlar. 70 liralık fiyatı olacak. Borosilikat desenli üçlü kupa seti 80 liralık fiyatı olacak. Oyuncak dinozorlar geliyor. Adet fiyatı 170 lira olacak. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Aprilla saç düzleştirici anyon ileterek düzleştirme teknolojisine sahip arkadaşlar bu ürün. 2 yıl garantili 360 derece dönebilen kablo özelliği mevcut. 200 liralık fiyatı olacak.
Xiaomi V5 Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 8000 lira olacak bu ürünün fiyatı. Taç markasından Bella döküm basık tencere 3 litre kapasiteli 26 cm arkadaşlar. İki farklı da rengi mevcut, 580 lira. Emaye saklama kabı seti geliyor 14, 16 ve 18 cm ebatlarında 3 tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı 400 lira olacak. Bulaşık altlığı 35'e 45 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı 20 lira. ABS valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy 730 lira, orta boy 630 lira ve kabin boy da 530 liralık fiyata sahip. Cem markasından ezme derin tencere 24 cm ve yine Cem markasından ezme basık tencere 26 cm ebatında 350 liralık adet fiyatı olacak bu ürünlerin. Pamuklu tek kişilik battaniye 200 lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye 240 liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı 4 metrekarelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün. 800 liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı 6 metrekare. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün. Fiyatı 1000 lira olacak. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı 100'e 200 cm ebatlarında 180 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 160'a 200 cm ebatlarında 240 lira fiyatı. Borosilikat kupa renkli kulplu ürünler geliyor arkadaşlar. 350 ml kapasiteli bu ürünler eksi 50 santigrat dereceden artı 300 santigrat dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı borosilikat cam ürünler arkadaşlar. Çok şık ve güzel ürünler. Adet fiyatı 50 lira olacak. Asos oyuncu koltuğu 2700 liralık fiyatı var. Keçeli ütü masası kılıfı 135'e 57 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. 60 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı 30 lira adet fiyatı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı 23 lira adet fiyatı, çay kaşığı da adet fiyatı 15 lira arkadaşlar.
Çizgili el ve yüz havlusu seti 30'a 50 ve 50'ye 90 cm ebatlarında iki farklı ürün, farklı renk seçenekleri de mevcut. 70 liralık fiyatı olacak. 8 fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi Kiwi markasından gelecek arkadaşlar. 8 modda ayarlanabilir su basınç seviyesi mevcut bu ürünün, 170 liralık da fiyatı olacak.